Kıyıları kumlarla kaplı masmavi bir denizin yakınında geniş bir çalılık varmış. Bu çalılıkta irili ufaklı filler yaşıyormuş. Filler çevrenin temizliğine çok önem veriyorlarmış. Filler bu çalılıkta her sabah kahvaltıdan sonra çevre temizliği yapıyormuş. Onun için oyun bahçeleri, dinlenme parkları pırıl pırılmış. İş bölümünü yaşlı fil yapıyormuş. Yaşlı fil, yavru fillerin de çevre temizliğinde görev almalarını istemiş. Yavru filler bu işi çok sevmişler. Böylece bir iş yapmanın mutluluğunu yaşıyorlarmış. Fakat Mızmız fil bu işten hiç hoşlanmamış. Çünkü o çalışmayı hiç sevmiyormuş. Ayrıca mızıkçıymış da. Eğer bir oyunda mızmız fil varsa mutlaka kavga çıkıyormuş. Çünkü mızmız fil yenilgiyi, eleştiriyi hiç kabul etmezmiş. Bu yüzden arkadaşları onu oyuna almak istemezmiş. Çevre temizliği sırası mızmız filin bulunduğu gruba geldiğinde gruptaki yavru filler hep işin kolayına kaçıyorlarmış. Topladıkları çöpleri denize döküyorlarmış. Yaşlı fil bunları birkaç kez uyarmış ama söz dinletememiş. Soğuk ve uzun bir kış mevsiminden sonra çalılığa bahar gelmiş. Hava mis gibi kokuyor, rüzgar üfür üfür esiyormuş. Kırlar, ormanlar çok güzelmiş. Ağaçlar çiçekleriyle tıpkı gelini andırıyormuş. Yaşlı fil tüm filleri toplamış. Onların doğadaki güzelliğin farkına varmalarını, doğadan en iyi şekilde yararlanmalarını istemiş. Filler hep birlikte çalılığı gözden geçirmişler. Ağaçlara bakım yapmışlar. Boşluklara yeni ağaçlar ve güzel çiçekler dikmişler. Parktaki bankları boyamışlar. Kısa sürede fillerin yaşadığı çalılık cennet gibi güzel olmuş. Yaşlı fil küçük filleri toplamış. Onlara çevrede en ufak çöp görmek istemediğini söylemiş. Ayrıca denizin pırıl pırıl olmasını istiyorum demiş. Denizin dalgaları kıyıya yavaş yavaş gelip gidiyormuş. Kıyıda bir hareketlilik başlamış. Yavru filler kıyıdaki çöpleri günlerce toplamışlar. Yolları bile süpürmüşler. Her taraf pırıl pırıl olmuş. Fakat günler geçtikçe mızmız filin bulunduğu grup yine aynı yanlışı yapmaya devam etmiş. Topladıkları çöpleri kimsenin göremeyeceği bir yerden denize atıyorlarmış. Temizlik işleri bitmesine rağmen havaların ısınmasıyla sinekler çoğalmış. Çalılık sinek kaynıyormuş. Kimse bunun nedenini anlayamıyormuş. Evlerin pencerelerini açamıyorlarmış. Her taraf çok kötü kokuyormuş. Filler çalılıkta rahat rahat gezemez olmuşlar. Yaşlı filler nefes almakta zorlanıyorlarmış. Çalılığı her gün ilaçlamak zorunda kalıyorlarmış.
Aileleri temizlik işlerinde büyüklere yardım eden yavru filleri ödüllendirmek istemiş. Deniz kenarına pikniğe gitmeye karar vermişler. Pastalar, börekler yapmışlar. Hazırlanıp deniz kıyısına gitmişler. Denizde hiç dalga yokmuş. Yavru filler yemişler, içmişler, dinlenmişler. Doyasıya eğlenmişler. Pırıl pırıl güneşin altında güneşlenmişler. Yavrular deniz kıyısına gelmişken biraz da yüzmek, serinlemek istemişler. Hep birlikte denize girmişler. Hatta denizde top bile oynamışlar. Hava serinleyince eşyalarını toplayıp çalılığa dönmüşler. Denize giren bütün yavru filler ertesi gün ateşlenip hastalanmış. Yüzlerinde yara bere çıkmış. Hepsi hastaneye kaldırılmış. Doktor filler deniz suyunun incelenmesini istemiş. Suda mikrop bulunmuş. Sebebi ise gayet açıkmış. Mızmız fil ve arkadaşlarının denize boşalttığı çöpler suya mikrop bulaştırmış. O günden sonra denize kimse girememiş. Mızmız fille arkadaşları yaptıkları yanlışı anlamış. Yavru filler günlerce hastanede yatmış. Mızmız fil ve arkadaşları bu duruma çok üzülmüşler ve yaptıklarına pişman olmuşlar. Artık çöpleri denize dökmüyorlarmış. Çevre temizliğine özen gösteriyorlarmış. O yazdan sonra çalılıkta daha fazla çalışma olmuş. Tüm filler daha temiz, daha rahat ve daha sağlıklı bir ortamda hayatlarını sürdürmeye devam etmişler.